Yeğenim. Ne oldu? Doğrudur, doğrudur. Arkadaşlar ya Facebook'un saçma sapan bug'ları var ya. Ya takipçilerin üzerinde takipçi yazmıyor falan böyle. Anlayamıyorum yani ben de işin açıkçası. Niye ya oyunun bug'ları yetmiyor gibi bir de Facebook'un bug'larıyla uğraşıyoruz. Evet. Tamam. Kasıyor ha. Hafif hafif kasmalar giriyor. Enteresan bir şekilde ya. Anlayamadım ama. O neydi lan? AFK mı kalmış? Loot mu yapıyor? Ne yapıyor? Bunlar saldılar ya kendilerine. Oo, ne lootlamışım be. M4'ü ver, ondan sonra küfür etmesinler. M4'ü almadın diye. Bak geliyor. Böyle de bir noob herif ki. Ha bak Allah aşkına. Nedir? Bot mudur? Bot gibi bir şey. Enteresan garip hareketler falan mı yapıyor? Oğlum nedir bu M200, M200 her yerde M200. Dolaşmaktan ciğerim soldu. Oha. Adam ölmüyor lan. Louis! Louis öldün Louis.
Nereden deniyorsun kardeş? Ha gördüm. Ya bot bunlar ya. Bu gerçi karşımdaki bot değil de. Kaç kişi bunlar? Kaç kişisiniz oğlum siz? Bu taraftan birisi geliyordu sanki bana ya. Şöyle bir atalım da. Tabi al bak, duydun ses. Yok onlardan değil. Bak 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 bak. Bak yılana bak. Ne oldu? Biraz kolay olmadı mı? Dayı o neydi ya? Hiçbir şey anlamadım. Nasıl öldün demiş Tevfik. Tevfik ben nereden bileyim? Herif ağzımın içine öyle bir soktu ki yani yanlış bir kelime oldu, pardon, özür dilerim. Tekrar kuruyorum cümleyi. <laughs> Unuttunuz az önce söylediğimi. Herif ağzımın ortası öyle bir pompalı vurdu ki feleğim şaştı. Ya niye kimse tamam atladı, pardon. Tam isyan ediyordum niye kimse atlamadı Roza diye. Ben de bunu pompalıyla öldüreyim mi lan? Oha. Adam DBS dedi ölmedi lan. Oo.
Hoş geldin. Şunu elinden alabilir miyim senin? Şu taraflarda oluyor adam. Bak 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 bak. İki tane buggy var orada. Ne olmuş lan burada? Arkadaşlar, rakibinize öyle bir saldıracaksınız ki hiç ummadığı anda, ummadığı yerde, ummadığı şekilde. Buralarda birisi var şu an. Bir tek bu olmayabilir. Nereden? Benim kilim nerede lan? Bak. Lan! Evet, bu arada arkadaşlar 157 beğenimiz olmuş. Bakalım maç sonuna kadar kaç olacak? Size bir de takip edin diyeceğim de. Ha, şu ezme ses çok güzel ya. Vış diye eziliyor ya kurbağa gibi. Nereye gitti lan? Bak. Abi kilimi çaldı.
Kilimi mi çaldı o benim? Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranı. Ulan bir tuttursam var ya. Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz. Sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz. Sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Bana sıkarsan seni ezerim. Anladın mı benim küçük yeğenim? <laughs> Bir de bu drop'a gidelim bakalım. Drop drop dolaşıyoruz zaten. Dropçu başı olduk. Eczacı başından sonra dropçu başı. Ne diyorsunuz, alınır mı? Niye alınmasın? Aa. Tamam abi, özür diliyorum, alınmazmış ya. Oğlum kili çalmam lazım. Önce sen.
Arkadaşlar hala kill çalma derdindeyim ben, farkında mısınız? Abi orada kill var ya. Onları almam lazım. Hayır hayır hayır. Oyunun böyle güzel bir hasar sayısıyla bitmesi gerçekten çok güzel, çok mutlu etti beni. 1881 buradan da atamıza Mustafa Kemal Atatürk'e ithaf edelim bu win'i, böyle saygıyla bir analım. Değerli dostlar, doğum tarihi Atatürk'ün biliyorsunuz 1881. Buradan da atamıza ithaf etmiş olalım dediğim gibi.